Şimdi Akıncı tabii muazzam bir görünüşe sahip. Hatta neredeyse uç bir tasarıma sahip bir insansız hava aracı. Bizim yaptığımız bütün insansız hava araçları böyle. Yani Bayraktar TB2'nin de çok radikal bir tasarımı vardı. Akıncı'nın da öyle. Kimseye benzemiyor. Normalde baktığınızda bir Amerikan modelinin benzerlerini görüyorsunuz. Standart olarak. Amerikalılar biraz önden gittiğinden ilk başlarda onun kopyaları geldi hep. Şu anda Baykar dünyanın en büyük insansız hava aracı şirketi. SİHA ihracat pazarının %65'i Türkiye'nin, %60'ı Baykar'ın. Ve bütün gelirlerinin %90'ını ihracattan elde ediyor. En yakın Amerikalı rakibinden 3 kat büyük. Bu hikayenin altında elbette büyük bir adanmışlık hikayesi var ama tasarım tarafına özellikle vurgu yapmak istiyorum. Akıncı'nın bu gördüğünüz estetik tasarımı Özdemir Bayraktar tarafından yapıldı, kavramsal tasarımı. Biz tabii Karadenizli olduğumuzdan yaptığımız uçaklar kuşa değil de balığa benziyor. O yüzden Akıncı Yunus'a benziyor. Aslında babamın ilk çizdiği taslak bu kadar büyük bir uçak olmak üzere değildi. Ufak bir model yaptı. Daha ufak bir uçak yapılacaktı ama biz bu tasarımı çok beğendiğimizden biraz da aerodinamiğiyle oynayarak Akıncı yaptık. Akıncı 6 ton, 1,5 ton yük taşıyor. Savaş uçaklarının taşıdığı bütün mühimmatları taşıyor. 100'den fazla bilgisayarı var. Bütün bilgisayarları, elektronikleri, mekanikleri, aerodinamikleri, kontrol sistemlerinin hepsini biz tasarlıyoruz. Aslında robot uçak. Ve kendi sınıfının dünyadaki en gelişmiş muadili, üzerindeki mühimmatlarla, faydalı yük sistemleriyle birlikte bunun bir benzeri yok şu anda. Bir düşük modeli var gibi düşünebilirsiniz. Çift motorlu, bütün sistemleri 3 yedekli, 3 tane beyni var, 2 omurgası var. Eğleyici sistemleri, actuator dediğimiz sistemleri 3 yedekli, bütün air data sistemleri dediğimiz hava hızını ve altimetreyi yapan sistemler, bütün kritik sistemleri 3 yedekli. 3 beyni var, 2 omurgası var. İçteki yapısı bir yaratık gibi düşünürseniz böyle 3 beyinli, 2 omurgalı bir yaratık gibi ve 100 milyon saatte bir katastrofik hata yapacak şekilde tasarlandı. Gelelim tasarımına. Tasarımı normalde insansız hava araçlarına baktığınızda böyle silindirik bir gövde, bir de düz kanat en basit tasarım olarak karşınıza çıkıyor ve aerodinamik olarak da fena bir şekil değil. Yolcu uçakları gibi bir şekilden bahsediyoruz. Ama Akıncı'nın kendine has alttan kırık bir kanadı var. Aslında çok zorlaştırıyor imalatı. Ama inanılmaz bir estetiği var. Gökyüzünde daha da estetik. Ve balığa benziyor. İlk tasarım biraz daha kanatlar arkaya doğru kıvrıktı. Biraz daha uzay aracı gibiydi. Ama o da aerodinamik olarak çok iyi değil. Kuyruk biraz daha öndeydi. Biz Akıncı'yı ilk tasarımını yaparken, 6 tonluk bir uçak olarak tasarlarken, taarruzi insansız hava aracı olarak tasarlarken epey bir şeklini değiştirdik.
Şu anda 11 ülkeye ihraç edildi. 100 bin saatin üzerinde uçtu. Türk Silahlı Kuvvetleri de kullanıyor. Binlerce görev yaptı. Süpersonik füzeler fırlattı. Yüzlerce kilometre öteye seyir füzesi taşıyabiliyor. Bunun yanında sivil görevleri de yapabiliyor ama aslında bir savaş makinesi. Yaptığı dünya çapında en büyük operasyonlardan bir tanesi de İran Cumhurbaşkanı'nın helikopterin enkazını bulmak oldu. Bütün dünya basınında konuşuldu. O görevi yapabilecek dünyada başka bir insansız hava aracı da yoktu. Çünkü çok sert muharebe bir anlamda hava koşullarında uçtu. Yani 36 bin fitten bir ülkeye bir başka ülkeye 45 dakikada gitti. Biz de teknik olarak destek olduk. Gittiği yerde vadilerin arasına inmesi gerekiyordu. Yoğun hava olaylarının muhalefetin içine yağış, kar yağışı, tipi hepsinin içinde uçtu. Bir başka uçak da yok bunu yapabilecek. Vadi arasından enkaz yerini aradı ve yerini tespit etti. Enkaz bölgesini tespit etti. Akıncı'nın hikayesi bu arkadaşlar. Burada Kültür ve Medeniyet Vakfımıza onun tasarım hikayesini bu şekilde sanat unsurlarıyla resmettiği için ayrıca teşekkür ediyoruz. Ve bu alana renk kattı Kültür Medeniyet Vakfımız. Yaklaşık 2 yıl oldu. Abdullah Bey başkanlığını yürütüyor. Bizler mütevelli heyetiyiz. Ve ülkemizde muhakkak bir medeniyet yürüyüşü sadece teknolojiyle veya pozitif bilimlerle değil, sanatla, estetikle ve inançla olabilecek bir şey. Bu anlamda kültür ve medeniyet tarafında, sanat tarafındaki dokunuşlarından dolayı şükranlarımızı iletiyoruz. Tekrardan burada emeği geçen herkese teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sağ olun arkadaşlar.